Marka olarak reklam vermek mi istiyorsun? Ama 1 milyonluk influencer bütçen mi yok? Peki şunu biliyor musun? 5000 kişiye konuşan biri 500 bin kişiye konuşan bir yüzden çok daha fazla satış getirir. Konu takipçi sayısı değil, güven. Mikro etkileyiciler kimlerdir peki? Yaklaşık 1000 ila 5000 takipçili olan influencerlardır aslında. Büyük kitlelere oynama gibi bir durumları yoktur. Daha çok WhatsApp grubu samimiyeti yaratmaya çalışırlar. Kendi bulundukları toplulukla gerçekten bir samimiyet kurarlar. İletişim dilleri bu samimiyet üzerinden ilerler. Yorumların altına gerçek kelimeler kullanırlar. Kitle sadakati %100 organik ve katkısızdır. Yoğurt gibi yani anlayacağınız. <laughs> Niştir, küçüktür ama konusuna hakimdir. Yani kitlesine yoğurt sattırmak isterse yoğurtu sattırır. Moda, anne, bebek, ev temizliği, yani rafında ne varsa hepsini sattırır. Çok rahatlıkla. Neden güçlülerdir peki? Güven düzeyleri çok yüksektir mesela.
Aşkım, geçen gün denedim.
Dediği ürün 10 dakika içerisinde sepete girer. Yani bu kaçınılmazdır. Arkadaş da haklı. PR paketi gibi değil, ablasının tavsiyesi gibi hissettirir insanları. Yaptığı çekim bile kimi zaman otantiktir. Yani ışık yandan gelmiş, sağdan gelmiş, soldan gelmiş. Filtre satmaz yani anlayacağınız. Gerçeklik satar. Etkileşim oranları çılgın seviyelerdedir. Böyle 20 bin takipçili bir influencer yaklaşık ortalama 600'e yakın yorum alır. Ve hepsi de gerçektir. Bir story paylaştıklarında hemen takipçileri kalp atarlar, öpücük atarlar. İletişimleri çok gerçekçidir yani anlayacağınız. Hepsi birbirini tanır, takipçi de tanır influencer'ı, influencer da takipçileri tanır. Mikro etkileyiciyle çalışmak bütçe dostudur. Öyle çılgın Ferrari paraları falan istemezler baktığınızda. Yatırım getirisine çoğunlukla bakmazsınız. Daha çok samimiyet getirisine bakarsınız mikro influencerlarla çalışırken. Çünkü gerçekten dişe dokunur insanlara temas ettikleri için. Satın alım hareketleri çok daha gerçekçidir. Yerel bir gücü düşünün gençler. Mahallede kime sorarsınız, ona sorarsınız. Bütün ihtiyaçlarınızı, yeni tanışacağınız insanları, orada kim var, burada kim oturuyor, bu tip şeyleri sorduğunuz insan odur. Mikro influencerları da bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki avantajları nelerdir mikro influencerların? Markanın gönül bağını oynarlar. Böyle kampanya gibi hissetmezsiniz yani yapılan reklamı. Küçük markalar için bir anda büyük bir sahne oluşturur mikro influencerlar. Reklam bütçeniz kısıtlı mı?
Mikro influencer'la o bütçeyi kullanabilirsiniz mesela. Büyük bir influencer'la çalışma isteği tabii ki psikolojik bir şey. Yani milyonlara oynuyor vesaire falan diye insanlar etkileniyor otomatikman. Haklılar da. Ama inanın orada ayıracağınız büyük bir bütçeyi küçük dilimlere bölerek çok daha fazla küçük influencer'la bu işi daha fazla etkileşir hale getirebilirsiniz. Bir de bizim reklamcılık alanında entegrasyon sıkıntısı vardır. Yani reklamcılar bunu çok dert ederler. Mikro influencer'larda bu sorun yoktur. Doğal bir entegrasyon süreçleri vardır. Yani siz ürünü verirsiniz, kenara çekilirsiniz. Daha önceki videolarda hep böyle adını geçirdiğimiz mikro influencer'lar çok fazla etkileşim alırlar arkadaşlar. Gerçek etkileşim alırlar. Siz direkt ürününüzü ilgili kitleye ulaştırmış oluyorsunuz bu şekilde. O yüzden geleceğin reklam alanlarından biri, hatta şu an geldi gelecek. Mikro influencerlar bu etkileşimi çok yüksek oranda sağlıyorlar. O yüzden reklam verirken bir düşünün derim. Şöyle bir önyargı oluyordu. Küçük influencerların etkisi oluyor mudur vesaire falan. Bu konu artık geri planda arkadaşlar. Hiç düşünmeden gözünüz kapalı bir şekilde mikro influencerlarla çalışabilirsiniz. Yani markanızın ne olduğu da önemli değil bu arada. Yani büyük marka, küçük marka hiç önemli değil. Amaç burada ürünü pazarlamak ve satmak. Influencer pazarlaması büyük yüzlerin değil, küçük güvenlerin oyun alanına dönüştü anlayacağınız. Etkileyicilik arıyorsanız takipçi sayısına değil, bağlılığa bakın. Bugünlük de bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.